Büyük bir piton suyun altından yavaş yavaş yaklaşır. Ekip farkında değildir. Bir kuyruk doğrudan bambudan tekneyi ezer. Hayatta kalanlar karaya tırmanır. Ormandaki bombalarla pusu kurarlar. Ama bilmedikleri şey bombanın yılana zarar vermemesidir. Bunun yerine dev pitonu daha çok kızdırır. Önder olan tek gözlü adam elektromanyetik oku çeker ve düz bir şekilde atar. Piton kuyruğuyla gelen saldırıyı engeller. Ağaca tırmanan bir adam lazer ipini yılana atar. Dev piton bir lazer ipiyle bağlanır. Kuyruğuyla kel adamı dümdüz eder. Şimdilik piton tuzaktan kurtulamaz. Ekipten birkaç kişi kalmıştır. Büyük bir gövdeye karşı çılgınca saldırırlar. Tek gözlü adam zayıf bir anı yakalar. Yayı çeker ve okunu fırlatır. Ama o anda yılan derili bir kadın ormandan dışarı fırlar. İleri doğru uçar. Ok göğsüne saplanır. Yılana karşı ölümcül darbeyi durdurur. Eşinin vurulduğunu gören piton öfkeden deliye döner. Dev piton birisinin başının üstünden geçer. Anında double kill alır. Tek gözlü adam da şok dalgası yüzünden sersemler. Av başarısız olmuştur. Chang daha sonra gelen bir bilim adamıdır. Yılanı gördüğünde çok korkar. Yılan postlu kadına koşar. Elektromanyetik oku ondan çıkarır. Araştırma için kadını alır ve götürür. Komada olan kadın yüksek bir platformda rüyalara dalmıştır. Piton aniden arkasında belirir. Yılanla havalı bir şekilde poz verirler. Ama uyandığında bir evde olduğunu fark eder. Bilmediği bir cihaza bağlanmıştır. Oturan kadın korkmuş görünür. Dikkatle etrafa bakar. Dışarıyı gözler ve bilekliğini alır. Kalkar ve evin dışına koşar. Chang fark ettikten sonra onu kovalamaya başlar. Bu kadının hareket hızı muazzamdır. Üç göçmen işçinin yanına gelir. Adamlar şaşırır. Böyle vahşi bir güzellik hiç görmemişlerdir. Biri kadın tarafından büyülenir. Ortağının eline yanlışlıkla kabloyu dokundurur. Elemanlar çarpılır. Yılan kız da talihsiz şekilde onlara katılır. Tam o anlarda ormanın derinliklerine doğru gittiğimizde sanki aynı şeyi hissediyormuş gibi dev yılan da çığlık atmaktadır.